Arkadaşlar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere yeni stüdyomuzda hitap ediyoruz. Ve bu programda bu programımızı kayıt altına alan Ahmet Akkaş Beyefendi'ye ve bu kayıtları da yayına hazırlayan Fatih Veli Ölmez Beyefendi'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Burada emekleri çok her ikisinin de. Başlayalım konumuza, bu konumuza. Şimdi dünyada bir Trump rüzgarı esiyor. Yani bu Trump rüzgarı olmaktan ziyade bu Amerika'nın kullandığı bir aktör tabii ki. Oradaki mevcut sistemin, yerleşik düzenin ve bu emperyalist yapının kullandığı bir aktör kendisi. Geçen şöyle bir niteleme duydum bir yerde veya okudum, tam hatırlayamıyorum. Amerika bankaların devlet kıyafeti giymiş halidir diye bir tanımlama getirmişti. Hoşuma gitti. Aslında bir devlet olmanın çok ötesinde dünyanın geleceğiyle alakalı güttükleri bir takım plan ve projeler var kendilerinin. Tabii ki bu her plan ve projede insanlığa zarar verecek boyutlarda, insanların geleceğini yok edecek boyutlarda. Şimdi Trump seçilmeden önce şöyle bir algı oluştu birçok insanda. İşte Trump gelecek ve insanlık bir anda huzura, güvene ve mutluluğa kavuşacaklar. Dünyadaki olumsuz birçok şey değiştirecek diye bir hava yaratıldı. Bu ruh halini şuna benzettik biz. Bu Barack Obama Amerikan başkanı seçildiğinde bizim Van'daki bir aşiret reisi onun şerefine onlarca kurban kesmişti. Aynı ruh hali. Zaman geçti. yirmi Ocak'ta koltuğuna oturdu. Oturduktan sonra da Netanyahu ile bir araya geldi ve şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki işte Gazze'yi bizim almamız gerekiyor. Filistinleri Gazze'den çıkaracağız. İşte daha güzel yaşam ortamları kuracağız Mısır'da ve Ürdün'de. Artık bunlar orada yaşayacaklar dedi. Arkasından Netanyahu heyecanlandı. Dedi ki Orta Doğu'nun haritası yeniden çiziliyor diye bir söylemde bulundu. Şimdi bu geldiği zaman işte insanlar huzur, mutluluk getirecek diyen kesim var ya, bir anda şoka girdiler. Yani ne oluyor böyle diye. İşte tepkiler yükseldi. Yani sen Gazze'den ne istiyorsun diye. Bu tepkilerin yanı sıra biz hemen gözlerimizi mevcut iktidara ve Recep Tayyip Erdoğan'a çevirdik. Dedik ki acaba buna bir tepki verecek mi diye. Hani şuna alışkınız biz. Ey Merkel, ey Putin kızdırmayın beni. Bir gece ansın gelebilirim. Mutlaka dedik Trump'a da böyle bir şey söyleyecek. Bir baktık ki böyle bir söylem çıkmadı. Şimdi burada Razı olunmuş, rıza gösterilmiş belli şeyler var demek ki. Şimdi Trump'ın derdi ne? Şimdi Trump neden Gazze'yi boşaltmak istiyor? Neden Gazze'yi kendisi almak istiyor? Amerika'ya buraya mal etmek istiyor? Düşündüğümüz zaman da şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi bu konu önemli, irdelenmesi gerekiyor o yüzden. Şimdi Trump'ın seçilmeden önceki söylemleri ve seçildikten ve devlet başkanlığı koltuğuna oturduğu andan itibaren başlattığı şey ticaret savaşları. Çünkü kim ne derse desin Amerika ekonomik anlamda liderliğini kaybetmek üzere yolun sonuna doğru emin adımlarla gidiyor. Çünkü karşısında hakikaten yani dünyanın birçok büyük kurumlarıyla, firmalarıyla ortaklıklar kurmuş, Afrika'nın ekonomik anlamda tek patron konumundaki veya bir örnekleme daha vereyim. Londra'nın içme suyu şebekesinin yüzde kırkını satın almış bir Çin devleti var karşısında. Ve bir de bu Çin devletinin bugün dünyanın gündemi, ekonomik gündemine getirdiği tek yol, tek kuşak diye bir projesi var. Ve projeyi hayata geçirirken de bayağı mesafe kat etti ve bu projenin ilerlediği, bu ticari koridorun ilerlediği o yol güzergahındaki ülkelerde de belli bir ekonomik kalkınma ve refah da taşıyor, götürüyor kendisi. Şimdi buna karşı, bu oluşuma karşı Amerika'nın kendini kurtarması gerekiyor. Bu ekonomik yok oluştan çıkması gerekiyor. Ve bunun için de iki bin yirmi üç yılında Biden yönetimi esnasında Hindistan, Orta Doğu ve Avrupa Ekonomik Koridoru, I M E C diye geçiyor bunun ifadesi. Bir ticari koridorun oluşturulmasına karar verildi, özellikle Çin'e karşı. Bu koridor Hindistan'ın Mumbai limanından başlıyor. Oradan gemilerle bu Asya'nın zenginlikleri, yeraltı kaynakları işte Dubai limanına getiriliyor. Oradan trenlerle Suudi Arabistan, Ürdün, oradan da İsrail'in Hayfa limanından Yunanistan'ın Pire limanına ulaştırılıyor ve Avrupa'ya dağıtılıyor bütün bu kaynaklar, ekonomik kaynaklar. Şimdi Pire Limanı lafını duyunca tabii ki aklımıza hemen Amerika neden Yunanistan'da büyükçe bir üs kurdu diye bir aklımıza geldi. İşte sebep bu. Hani hep Türkiye'yi kuşatmak için vesaire vesaire. Türkiye kuşatmasına ihtiyacı yok. Çünkü Türkiye'deki mevcut iktidarı yönlendirebilecek bir konumda. Ve e, bu yine irdelediğimiz zaman bu konuyu şunu gözlemliyoruz. Bugün Avrupa'ya bu ticari koridorun açılan kapısı Doğu Akdeniz. Şimdi Doğu Akdeniz'de üç tane önemli unsur var. Bunlar da İsrail, Suriye ve Filistin.
Şimdi e, Filistin konusu önemli bu anlamda. Önce bir Suriye'ye değinmek gerekiyor. Şimdi kendisi seçimi kazanır kazanmaz işte IŞİD'in lideri El-Kaide'de liderlik yapmış ve Amerikan beslemesi Şara on bir günde Suriye yönetimini ele geçirdi. Ve sözde Cumhurbaşkanı oldu. Geç Cumhurbaşkanı ilan edildi kendisi. Ve böylelikle bu Amerika'nın ticari koridoru üzerindeki önemli çıban başlarından bir tanesi, yani Esad yönetimi devre dışı bırakıldı. Sıra geldi diğer bir çıban başına. Neresidir burası? Filistin. İşte Gazze'yi boşaltmak, burayı tamamen Amerika'ya mal etmek ve burayı da bir e, Orta Doğu'nun Rivierası yapmak amacındaki bu söylemlerin altında yatan sebep bu. Riviera neydi? İşte Fransız Rivierası diye geçiyor. İşte çok lüks otellerin bulunduğu bir yer, bulunduğu bir mevki. İşte Gazze'yi de aynı şekle büründüreceğiz, aynı yapıya büründüreceğiz diyor. İşte buradaki bütün amaç bu. İşte Gazze'yi alacağım, Filistin'i oradan çıkaracağım demesindeki sebep bu kendi ticari koridorunun güvenliğini sağlamak. Bunun için, bunun için çaba sarf ediyor. Ve artık dünyada böyle bir düzen kuruluyor. Yani Amerika bu içerisine düştüğü ekonomik açmazlardan kurtulmanın yolu ticaret savaşlarını başlatmakta buluyor. Ve bu ticaret savaşları kazanabilmek için de o güzergahtaki bütün noktaları, bütün ülkeleri mutlaka denetim altına alması ve orada güvenliği de üst boyutlarda tutması gerekiyor. Yoksa ticari koridorun bir işlevin olamayacağını da farkında. Ve burada olabildiğince de o koridor üzerindeki yer alacak, görev alacak ülkeleri de kendine kazanmaya çalışıyor. Yani işte Tayyip Erdoğan'a yaptığı bu güzellemeler, onu övmeler, sırtını sıvazlamaların vesaire altında yatan sebep, sebep bu. Yani benim ticari koridorumun güvenliğini işte e, özellikle Suriye ve Filistin bu bölgedeki Orta Doğu'daki ticari koridorun güvenliğini sağlayabilecek olan jandarma gücü ve jandarma kuvveti olarak da Türkiye'yi görüyor. Bu yüzden Tayyip Erdoğan'ı övüyor, bu yüzden onu güzelliyor. Şimdi burada önümüze şöyle bir seçenek çıkıyor. Ya kendi bağımsızlığınızla birlikte, kendi bağımsız politikalarınızla dış veya iç siyasetinizi belirlersiniz. Halkınızın güvenliği ve halkınızın en büyük meselesi olan şu andaki geçim derdi için bir çaba sarf edersiniz. Veyahut Amerika'nın az önce bahsettiğimiz o Rivierasına, o yarattığı bölgelere bir güvenlik şemsiyesi olmak gibi görev üstlenirsiniz. Şimdi Türkiye'nin önüne konmuş olan sebep gerekçeler bunlar. Ve önüne konmuş olan görevler bunlar, roller bunlar. Şimdi baktığımız zaman da iktidar hakikaten yani Kendi ülkem, kendi insanım, kendi insanımın geçim derdi, kendi bağımsızlığına ait dış politika diye bir şey güdebiliyor mu veya güdüyor mu? Bunun olmadığını görüyoruz. Ve her anlamda diyoruz ki hakikaten A K P Türkiye'nin bir milli güvenlik sorunu haline geldi. Bugün Amerika'nın Rivierası'nın, onun yarattığı Rivieraların bekçisi olmamak için de mutlaka ve mutlaka bu iktidardan kurtulmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.